Kıymetli Erkam TV izleyicilerim ve çok değerli Erkamradyo dinleyicilerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili Peygamberi Muhammed Mustafa Efendimiz'e kelime-i tevhidin kaderince salatu selamlar olsun. Ve onun aline, ashabına yine salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala sizin de bizim de kalbimizi nurlandırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi konuşmanın, dinlemenin bereketiyle bizim katındaki değerimizi yüceltsin inşallah. Kadı İyaz Hazretlerinin Şifa-i Şerifinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aldığı ayet-i kerimelere devam ediyoruz. Burada Kadı İyaz Hazretleri şunu yapıyor. Allahu Teala Hazretleri Resulullah Efendimiz'i bize nasıl anlatmış? Ayet-i kerimelerde nasıl izah edilmiş? Gerçekten bu manzarayı görünce zaten başka bir şeyde ihtiyaç kalmıyor. Allahu Teala'nın anlattığı Peygamber Efendimiz'i anlattığı şekilde anlamaya çalışmak kalıyor bize. Cenab-ı Hak anlamayı nasip eylesin inşallah. Kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ömrüne yemin ederek şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. La'amruke innehum lefi sekratihim ya'mehun. Sadakallahu azim. Ey Habibim, senin ömrüne, hayatına yemin olsun. Bu kısımda Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimizin hayatına yemin etmesini alimlerimiz iki türlü anlamışlar. Bir, bu dünyadaki hayatı, iki, ahiretteki hayatı. Yani Allah Resulü'nün öyle şerefli bir hayatı var ki hem bu dünyada müstesna, güzel, mükemmel, hem de inşallah ahirette en güzel onun hayatı olacak. Cenab-ı Hak bize yemin ederek onun hayatının değerini ortaya koyuyor. Bu ifade Allahu Teala'nın insanlar içerisinde seçtiği, çok sevdiği Habibinin hayatına yemin etmesi, onun kıymetini son derece yükselten ve ona saygı gösterilmesini ve onun hayatına da saygı göstermemizi gerektiren bir ifadedir ki Allah Resulü'nün şerefini Cenab-ı Hak bu şekilde ortaya koyuyor. Onun hayatının her sahnesi bizim için bir delildir, bir üsvedir, bir örnektir. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Bu hususta sahabi müfessirlerden Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh buyuruyorlar ki Allahu Teala kendi katında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den daha kıymetli bir insan yaratmamıştır. Cenab-ı Hakk'ın ondan başka birinin hayatına yemin ettiğini işitmedim. Bu da Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mahlukatın en şereflisi olmasını ortaya koyan bir husus kıymetli kardeşlerim. Tabi Cenab-ı Hak burada aynı zamanda bizim dikkatimizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin siretine, yaşantısına çekiyor kıymetli kardeşlerim. Hayatımızdaki her türlü hususta ne yapmamız gerektiğini araştıracaksak asr-ı saadette Allah Resulü'nün bir uygulaması var mı? Ona bakmamız lazım. Onu kendimize örnek almamız lazım. O takdirde Allah'ın izniyle en doğrusunu yapmış oluruz. Bunun için de tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Hayatını iyi öğrenmek gerekiyor. Farklı güzel kaynaklardan, güvenilir kaynaklardan okumak gerekiyor. Bu hususta da şuna dikkat etmek lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı ile ilgili örneklerde eğer bir nakisa olacak bir şey gibi bir durumla karşılaşırsak bu tür durumlarda ehline sormamız lazım. Çünkü Allahu Teala Efendimizin en kamil olduğunu haber veriyor. En kamil olandan da en güzel davranışlar ortaya çıkar. Bunun için Peygamber Efendimizin sözleri ve yaşantısı, hali her şeyiyle bize hem iç alemimiz hem de dış alemimiz için çok büyük bir örnek olarak karşımızda duruyor. Rabbim inşallah Efendimiz gibi yaşamayı bizlere nasip etsin. Bir diğer ayet-i kerime hepimizin bildiği Yasin suresinin başındaki Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratin mustakim. Sadakallahu azim. Bu ayet-i kerimelerde de Cenab-ı Hak önce Yasin ne demektir? Bunun üzerinde müfessirler durmuşlar. Yasin bir isim olduğunu söylemişler bazı müfessirlerimiz. Yani Peygamber Efendimizin isimlerinden bir isim olduğunu söylemişler. Mesela Cafer-i Sadık Hazretleri, Hazreti Hüseyin'in torunlarından, o diyor ki Allah Teala Yasin derken Habibine Ya Seyyid demek istemiştir. Ey efendi demek istemiştir. Bunu başkaları da söylüyor kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bu ifadede Allah Resulü'nün seyyid olması, efendi olması ayrı bir hususiyet. Çünkü bu hususta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben Ademoğlunun efendisiyim buyuruyor. Fakat bunu övünmek için söylemiyorum. Ademoğlunun efendisi benim buyuruyor. Yani bir vakayı, bir gerçeği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Tabi Resulullah Efendimizin efendi olması ne demek? Bu da çok önemli bir husus. Efendi demek herkesten çok iyilik yapan, sıkıntılı zamanlarda kendisine sığınılan kimse demek. Efendi, herkesten çok iyilik yapan ve sıkıntılı zamanlarda Kendisine sığınılan insan. İşte bu özelliği en üst manada, en güzel bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'da görüyoruz. O bütün insanlardan daha çok iyilik yaptı ve yapacak inşallah. Sıkıntılı zamanlarda ümmetinin yanında oldu. Yine kıyamette de ahirette de yanında olacak inşallah. Efendimizin şefaati var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hepimizin ihtiyacı var. Tabi bu konuda birçok hadis-i şerifler var. Yani bütün insanlar daraldığı zaman da önce Hazreti Adem'e müracaat edecekler. Sonra diğer peygamberlere, en son hepsi en son Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderecekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a iltica edecek ve hesap başlayacak biliyorsunuz. Daha buna benzer birçok rivayetler var. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en büyük efendidir. Cenab-ı Hak onun efendiliğini bizlerin idrak etmesini nasip eylesin inşallah. Bir sohbetimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Muhabbette kalın efendim.